Kardeşler, laiklerin kudurduğu videolardan bir tanesi. Ne var ki hocam bunda ya? Ne oluyor burada? Şimdi millilerimizi görüyorsunuz. Hepsinde bir özellik var. Dikkatli bir şekilde sol ayaklarını çizginin dibine koyuyorlar. Sanki bir basket potasının önünde çizgiye basmadan basket atmak isteyen bir basketçi gibi. Sol ayaklarını çizginin gerisine koyuyorlar. Sahaya girişi sağ ayakta yapıyorlar. Niye? Muhammed Aleyhisselam'dan gördükleri için işittikleri için. Peygamberimize saygı gösterdikleri için. Çünkü bizim dinimiz İslam'da eve girerken hangi ayakta gireriz? Sağ ayakta. Camiye girerken, ilim meclisine girerken hangi ayakta gireriz? Sağ ayakta. İş yerimize girerken hangi ayakta gireriz? Banyoya ya da tuvalete girerken hangi ayakta gireriz? Nereden duyduk biz bunu? Kur'an'da böyle bir şey yok. Muhammed Aleyhisselam bunu söylediği için ve sahabesine bunu gösterdiği için görüntülü olarak biz bunu yaparız. Bu kardeşlerimiz de Allah başarı üstüne başarı versin. Amin. Çok klas bir kadromuz var. Çok iyi gidiyoruz. Son maça bakmayınız. Ben genel olarak bakıyorum. Çok iyi gidiyor. Çok sistemli. Bir iki çöp vardı onları da temizledi. Yeni insanlar koydu oraya. Allah'ın izniyle güzel başarılar bizi bekliyor. Şimdi sağ ayakta girdikleri için sağa layıklar kudurmuşlar. Ne bu ya? Hangi çağda yaşıyorsunuz ya? Sağ ayakta girmek nedir? Size niye batıyor kardeşim? bu adamların dindar olması ve Muhammed Aleyhisselam'a saygı göstermeleri size niye batıyor ya? Bu saygıyla beraber başarı geliyor zaten. Son 50 senede görmediğimiz başarıyı biz son 10 senede gördük, 20 senede gördük. Neden? Dindarlık, topçularımızdaki dindarlık artıyor. Arttığı zaman da ilahi yardım gelmeye başlar. Neden bunu yapıyorlar? Devam et. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Şüphesiz Allah Teala her şeye sağdan başlanmasını sever. Ne yapacaksın? Ayakkabı mı giyeceksin? Nereden başlayacaksın? Sağ tarafta. Yemek mi yiyeceksin? Hangi elle yiyeceksin yemeği? Sağ elle yiyeceksin. Muhammed Aleyhisselam sol elle yemedi. Sol elle yeni de uyardı. Hayır, sol elle yemem. Bu elimle yiyeceksin dedi. Zorlayacaksın kendini. Zorlayacaksın. Hatta ayakkabılar giyilirken ve çıkarılırken dahi. Bu hari hadisidir. Sahihdir. Sağ el, sağ ayak çıkartırken de sağ ayakta çıkartacaksın. Başka bir hadisinde Peygamberimiz Aleyhisselam giyindiği zaman sağdan giyinir. Elbisesini, ayakkabısını çıkardığında ise soldan çıkarırdı. Mescide gittiğinde sağ ayağıyla girer, sol ayağıyla da çıkardı. Mescitten çıkarken ne yapıyoruz kardeşler? Sol ayakla çıkıyoruz. Bir şey verirken veya alırken hep sağını kullanmayı severdi. Selamlaşma. Sol elle selamlaşma yok. Sağ elle bunu gördükleri için, bu hadisleri bildikleri için, annelerinden babalarından da gördükleri için işleri, iş yerlerine gittikleri, futbolcunun iş yeri neresi? Sahadır. İcmana da sahaya girer, maça da sahaya girer. Bu onun iş yeri. Oraya girerken, iş yerine girerken sağ ayakta giriyor ki bereket olsun diye.